Merhaba işçi arkadaşlarım, Kamu 67 TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, konumuza geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Yarın büyük gün <laughs> biliyorsunuz. Büyük gün diyelim buna. Enflasyon oranı açıklanacak saat 10.00'da. Ben ilk videoyu paylaşacağım sizler için arkadaşlar. İlk sizin haberinizin olmasını istiyorsanız kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi geçelim yarınki enflasyon zammıyla hangi üniversiteydi diyelim, kurumlarda, nerelerde zam oranı dahildir, geçerlidir. Bunlardan konuşacağız arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde son kadar izlemenizi tavsiye ederim. Uygar Kipel abimiz paylaşmıştır. Ben de sizlere aktarıyorum. Yarın yani yarın değil, birinden itibaren, bu ayın birinden itibaren zam alacak iş yerlerinde çalışan işçi arkadaşlarımız için bu bilgilendirmedir. 1-2-2022 tarihinde toplu iş sözleşmelerinde 10 nolu iş kolunda %36.94 zam oranını uygulanan iş yerlerinden bazıları aşağıda listelenmiştir. Yıl içinde ikinci 6 ay zam tarihi 1.08.2022 tarihidir. Genelde özellikle 696 KHK'dan kadroya geçen işçiler için bir günlük brüt yevmiye 234.13 TL'ydi bildiğiniz gibi. Yarından enflasyon zammıyla, enflasyon farkıyla ortaya çıkacak arkadaşlar. 1.08.2022 tarihinde zam oranı 03.08.2022 tarihinde açıklanacak Temmuz ayı enflasyon rakamına göre belirlenmiş olacak. Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz 6 aylık enflasyon farkı da ortaya çıkacaktır arkadaşlar. Şu an itibariyle 5 aylık enflasyon farkı %28.13 olup 234.13 çarptığımız zaman 299.99 TL bir günlük brüt yevmiye yükselmiş olacaktır. Yarın 10'da biliyorsunuz az önce söylediğim gibi enflasyon rakamı ile yevmiyeler net bir şekilde belirlenmiş olacaktır. Yarın 6 aylık enflasyon farkı oluşan zam oranını paylaşacağım arkadaşlar. Beklemede kalın. 1.08.2022 itibariyle 10 nolu iş koluna zam alacak iş yerlerinden bazıları: Ankara Müzik ve Genel Sanatlar Üniversitesi Rektörlüğü, Bayburt Üniversitesi, Bilecik Şeyh Edebali Üniversitesi Rektörlüğü, Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi, Çanakkale 18 Mart Üniversite Rektörlüğü, Gümüşhane Üniversitesi, Uşak Üniversitesi, Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi, Anayasa Mahkemesi, Doğu Anadolu Projesi, Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü, Ölçme, Seçme ve Yerleştirme Merkezi Başkanlığı, Kişisel Verileri Koruma Kurumu, Yükseköğretim Kurulu Başkanlığı, Yükseköğrenim Kalite Kurumu, Toprak Mahsulleri Ofisi, Türkiye Rekabet Kurumu, Türkiye Bilimler Akademisi, Türkiye Yazma Eserleri Kurumu, Uyuşmazlık Mahkemesi Başkanlığı. Gördüğünüz gibi bu kurumlar arkadaşlar. Yarın itibariyle enflasyon açıklandığı zaman YM'leriniz değişecektir arkadaşlar. Zam oranını paylaşacağım. Beklemede kalın arkadaşlar. Kanalımıza abone olun. Bildirim ziline tıklayın arkadaşlar. Bildirim gelsin hemen videoyu paylaştığım zaman ilk sizlerin haberi olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hepinize güzel, sağlıklı günler dilerim.